Allah Resulü'nün sevgili dostu. Yemen ellerinde Veysel Karani, yastığı taş idi, döşeği postu, Yemen ellerinde Veysel Karani. Allah cümle mümin kardeşlerimle şefaatinden mahrum eylemesin.
Allah Resulü'nün sevgili dostu, Yemen ellerinde Veysel Karani. Yastığı taş idi, döşeği postu, Yemen ellerinde Veysel Karani, Yemen ellerinde Veysel Karani. Yastığı taş idi, döşeği postu, Yemen ellerinde Veysel Karani, Yemen ellerinde Veysel Karani.
Anasından doğdu dünyaya geldi. Bütün ömrü Allah'ı tesbih eylerdi. Resulün hırkasın tacını giydi, nurlara boyandı Veysel Karani.
Anasından doğdu, dünyaya geldi, bütün ömrü Allah'ı tesbih eylerdi. Resulün hırkasın tacını giydi, nurlara boyandı Veysel Karani, nurlara boyandı Veysel Karani. Resulün hırkasın tacını giydi, nurlara boyandı Veysel Karani, nurlara boyandı Veysel Karani.
Elinde asası hurma dalından, sırtında hırkası deve yününden, asla hata gelmez onun dilinden. Yemen ellerinde Veysel Karani.
Elinde asası hurma dalından, sırtında hırkası deve yününden.
Asla hata gelmez onun dilinden, Yemen ellerinde Veysel Karani, Yemen ellerinde Veysel Karani. Asla hata gelmez onun dilinden, Yemen ellerinde Veysel Karani, Yemen ellerinde Veysel Karani.
Anasından izin aldı durmadı. Kabe yollarını aşıp boyladı. Geldi ol Resulü evde bulmadı. Ağlayarak döndü Veysel Karani.
Anasından izin aldı durmadı, Kabe yollarını aşıp boyladı. Geldi ol Resulü evde bulmadı, ağlayarak döndü Veysel Karani, ağlayarak döndü Veysel Karani. Geldi ol Resulü evde bulmadı, ağlayarak döndü Veysel Karani, ağlayarak döndü Veysel Karani.
Ev ile mescidin arası yakın. Annesine olan saygıya bakın. Evinde bulamazsan arama sakın. Anne sözün tuttu Veysel Karani.
Ev ile mescidin arası yakın, annesine olan saygıya bakın. Evde bulamazsan arama sakın, anne sözün tuttu döndü Veysel'im, anne sözün tuttu Veysel Karani. Evde bulamazsan arama sakın, anne sözün tuttu Veysel Karani, ağlayarak döndü Veysel Karani.
Muhammed mescitten evine geldi. O Veys'in nurunu kapıda gördü. Sordu, ey Ayşe eve kim geldi? Dedi Yemenliymiş Veysel Karani.
Muhammed mescitten evine geldi, o Veys'in nurunu kapıda gördü. Sordu ey Ayşe evime kim geldi, dedi Yemenliymiş Veysel Karanı, dedi gelen Yemen Veysel Karanı. Sordu ey Ayşe evime kim geldi, dedi Yemenliymiş Veysel Karanı, dedi gelen Veysel imiş Karanı.